Eğer dünyayı kadınlar yönetseydi savaşlar azalır mıydı dersiniz? Milenyumlardır öylesine erkek egemen bir dünyada yaşıyoruz ki kadınların yönettiği bir dünyayı hayal etmesi bile zor. Buna rağmen bugüne dek siyaset, iş ve bilim dünyasının önde gelen birçok ismi kadınların yöneteceği bir dünyanın daha barışçıl olacağını iddia etti. Mesela eski Amerikan Başkanı Barack Obama bir keresinde ülke yönetimlerinde daha fazla kadın olsa çok daha az savaş olacağını söylemişti. Meşhur evrimsel psikolog Steven Pinker da Obama'ya katılarak geleneksel anlamıyla savaşın bir erkek oyunu olduğunu söylüyor. Keza Facebook'un eski COO'su Sheryl Sandberg de her ikisi de kadınlar tarafından yönetilen hiçbir iki ülkenin savaşa girmediğini söylemişti. Tahmin edebileceğiniz gibi bu, kadınların daha barışçıl, daha anaç olduğu yönündeki stereotip üzerine inşa edilmiş oldukça spekülatif bir iddia. Peki gerçeklik payı var mı? Tarih, biyoloji ve nöropsikoloji bize neler söylüyor? Gelin öğrenelim. Videoya geçmeden önce bu videonun bir kısmına sponsor olan Paribu'nun mesajını size iletmek istiyorum. Eminim duymuşsunuzdur. Lasso Hanyecz isimli bir genç 22 Mayıs 2010 günü bir pizzacıdan iki tanecik pizza satın almış. Ödemeyi de 10.000 Bitcoin ile yapmıştı. O 10.000 Bitcoin bu videoyu çektiğim sıralarda yaklaşık 1 milyar dolara karşılık geliyor. İşte o kutlu gün dolayısıyla 22 Mayıs kripto ekosistemi içinde Bitcoin Pizza Günü olarak kutlanıyor. Paribu da 2022 yılından beri bugünü Paribu Pizza Günü olarak büyük bir kutlamaya dönüştürüyor ve bu özel gün kapsamında kullanıcılarına 100.000 pizza hediye ediyor. Son 30 günde 1000 TL'lik Bitcoin alan ve güncel hesap doğrulama sürecini tamamlamış Paribu kullanıcıları 19-22 Mayıs tarihleri arasında 350 TL değerindeki hediye pizza kodlarını Paribu mobil uygulamasından alabilecekler ve 31 Mayıs'a kadar yemek sepetinde kullanabilecekler. Daha fazla bilgiyi aşağıya bıraktığım linkte bulabilirsiniz. İnsanların günümüzde halen yaşayan en yakın akrabaları şempanzeler ve bonobolar. Ama bu iki tür davranışsal olarak birbirlerinden inanılmaz farklılar. Mesela erkek egemen ve katı sosyal hiyerarşilere sahip olan şempanzeler sorunlarını çözmek için sıklıkla kavga ve dövüşe başvuruyorlar. Hatta size insan harici hayvanlar arasında kaydedilen ilk savaş olarak kabul edilen Gombe Şempanze Savaşı'nı anlatmıştım. İzlemediyseniz o videoyu da mutlaka izleyin derim. Şempanzeler o derece savaşçılar. Öte yandan bonobolar anaerkil canlılar ve grup içi sorunlarını kavgayla değil seks yaparak çözmeyi tercih ediyorlar. Agresifleşen erkekleri dişiler arası işbirliğiyle kontrol altına alıyorlar.
Bir arada çalışmaya son derece meyilliler ve genel olarak daha barışçıllar. Birbiriyle genetik olarak neredeyse aynı olan bu iki maymun türünün sadece hangi cinsiyetin egemen olduğuna bağlı olarak agresyon ve savaş konusunda tamamen zıt davranışlar sergilemeleri ister istemez başta sorduğumuz o soruyu doğuruyor. Eğer insanlar da ataerkil değil de anaerkil olsalardı daha barışçıl bir toplum inşa edebilirler miydi dersiniz? Tabii ki biz insanlar genomumuz onlarla %98.77 oranında birebir aynı olsa da şempanze veya bonobo değiliz. O %1.23'lük fark sayesinde çok daha karmaşık sosyal yapılara erişmiş olan, zeka bakımından her iki kuzenimizden de fersah fersah ileri olan bambaşka bir türüz. Dolayısıyla böylesi zor ve hipotetik bir soruyu cevaplamak için bakabileceğimiz ana yer biyoloji değil, tarih. Çünkü dünyamız medeniyetin inşasından beri çoğunlukla erkeklerin dünyası olmuş olsa da tarih boyunca çok güçlü ülkelerin yönetimine çok güçlü kadınlar da geldiler. Rusların çariçelerini düşünün, İngiliz kraliçelerini düşünün veya Osmanlı'dan da yakinen bildiğimiz üzere bazen kadınlar resmi olarak ülkenin başı olmasalar da orduların başında olan veya iktidar sahibi olan oğullarını, erkek kardeşlerini veya eşlerini ustaca yöneterek devlet politikalarında nihai sözü söyleyebilen konuma geçebildiler. İşte bu zengin tarihin önümüze serdiği verilere baktığımızda ilk etapta şaşırtıcı olabilecek bir şekilde kadınlarla savaş arasındaki ilişkinin o kadar da tek düze olmadığını görüyoruz. Mesela 1480'den 1913'e kadar uzanan ve 430 küsür yıllık periyodu kapsayan devasa bir aralıkta hüküm sürmüş, kadın erkek fark etmeksizin bütün hükümdarları kapsayan bir veri seti, kraliçelerin savaşa girme sıklığının krallara nazaran %27 daha fazla olduğunu gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Tarihteki kadın liderler erkeklerden daha az değil, hatta erkekler kadar bile değil, erkeklerden daha sık savaşa girdiler. En azından bahsettiğim o zaman aralığında. Bu en azından biyoloji ve psikolojiden öğrendiklerimiz ışığında cidden şaşırtıcı. Ama işte bu istatistiğin kadınların erkeklerden daha fazla kana susamış olduğunu gösterdiği fikrine atılmadan önce açılan o savaşların bağlamını anlamamız gerekiyor. Ve işte bunu yapan araştırmacılar o savaşların kadınlığın biyolojisi veya psikolojisinden değil, kraliçeliğin sosyolojisinden kaynaklandığını buldular. Mesela aynı veriler evli kraliçelerin diğer ülkelere bekar kraliçelerden de bekar krallardan da daha sık savaş açtığını gösteriyor.
Neden? Eğer problem kadınlıkta olsaydı hiç olmazsa bekar kraliçelerle evli kraliçelerin savaş yapma sıklığının eşit olmasını beklemez miydik? Beklerdik. Ve işte tarihi doğru bağlamında okuduğumuzda o dönemlerde kraliçeliğin krallık gibi bir makam olmaktan ziyade diplomatik bir araç olduğunu görüyorsunuz. Öncelikle şunu anlayarak başlayalım. Bildiğiniz üzere tarihteki birçok hükümdarlıkta taht en büyük erkek çocuğa kalıyordu. Dolayısıyla da imparatorlukların hükümdarları genellikle krallar, çarlar veya imparatorlar oluyordu. Onların eşlerine de kraliçe veya kralın eşi anlamında kraliçe konsortu diyoruz. Kadınların tahta geçebilmesinin ana yolu erkek kardeşlerinin olmaması. Bu durumda tahta geçen kadınlara da kraliçe, çariçe veya imparatoriçe gibi isimler veriyoruz. Ama ilginç bir şekilde en azından batılı isimlendirmelerde bunların eşlerine kral veya kral konsortu demek yerine prens konsortu diyoruz. Çünkü geleneksel olarak kral ünvanı kraliçe ünvanından üstün görülüyor. Dolayısıyla eğer ki ülkenin miras hukuku taht yetkisini bir önceki kral veya kraliçenin kız çocuklarından birine verdiyse, yani hükümdarlık resmi olarak bir kadınınsa ama eşine kral diyecek olursak kraliçenin yetkisinin altı oyulabilir diye endişe ediliyor. Bu dinamik bile bence çok ilginç. Kraliçe bile olsanız cinsiyetçilikten kurtulamıyorsunuz. Şimdi diyelim ki bir kraliçemiz var ve bu kraliçemizi evereceğiz. Genelde kral veya dediğim gibi daha doğru ismiyle prens konsortu ünvanını almak isteyen bir dolu erkek oluyor. Ve bunların diğer rakipleri ekarte edebilmesi için kraliçeye veya akrabalarına bir takım vaatlerde bulunması gerekiyor. Bu vaatlerin başında da hali hazırda sahip olunan orduların kraliçenin hükümdarlığına dahil edilmesi, belli miktarda toprağın hükümdarlığa katılması, belli savaşlarda görev alma, önceden kalma faydalı anlaşmaların kraliçeye devredilmesi gibi kritik pazarlıklar geliyor. Yani olay bir eş almaktan çok daha fazlası. İşte prens konsortu adayları birbirleriyle böylesine katı bir rekabete girdikleri için evlilikleri sonrasında kraliçeler de ellerinde birdenbire çok güçlenmiş bir ordu bulabiliyorlar. Ve bu durum kraliçelere kısa sürede büyük fetihler yapmak için müthiş bir fırsat sağlıyor. Hemen bir örnek vereyim. İspanya'yı bütünlüğüne kavuşturan Kastilyalı Isabella olarak da bilinen Kraliçe 1. Isabel'i düşünün. Tarihseverlerin iyi bileceği üzere Isabel, Portekizli 5. Afonso veya İngiltere Kralı 3. Richard gibi bir dolu potansiyel kısmet arasından 2. Fernando olarak da bilinen Aragon Kralı Ferdinand'la evlenmeyi seçti. Bu, Aragon ordularına Kastilya üzerinde çok fazla kontrol sağlayacağı endişesiyle Isabel'in yarı kardeşi olan Kral 4. Henry tarafından hoş görülmeyen bir tercihti. Ama işte Ferdinand'ın Isabel'e getirdiği müthiş askeri güç, ikilinin Müslümanlara karşı süregelen ve Reconquista yani yeniden fetih olarak da bilinen savaşları yapmasıyla Endülüs topraklarını geri kazanmalarıyla ve bugünkü İspanya'nın temelini atmalarıyla sonuçlandı. Ve işte bu durum Isabel'e özgü bir durumda değil. Kraliçeler prens konsortu olarak aldıkları eşlerinin ordularını savaşa göndererek tarih boyunca bol miktarda toprak kazandılar. Keza mesela Kraliçe Victoria da 1837 yılında sadece 18 yaşındayken tahta geçtiğinde İngiltere'nin 5.2 milyon kilometre kare toprağı vardı. Kraliçenin 1901'deki ölümünde ise İngiltere'nin toprakları 31 milyon kilometre kareye genişlemiş, nüfusu 400 milyona dayanmıştı. Kırım Savaşı'ndan Hint ayaklanmasının bastırılmasına, size daha önceden fentanil videosunda anlattığım Afyon Savaşları'ndan Anglo-Zulu Savaşı'na, Anglo-Afgan Savaşı'na, Sudan Savaşı'na ve Boer Savaşları'na kadar İngiltere adına müthiş başarılara imza atan Victoria, hükümdarlığının 3. yılında kuzeni Albert'le evlendi. Albert ordulara direkt olarak hükmetmemiş olsa da devletin hemen her işini yöneten bir pozisyondaydı. Stratejik diplomasiden ordunun modernleştirilmesine, kriz yönetiminden ekonomik ve teknolojik atılımlara kadar İngiltere'nin getirilerinin birçoğu Albert'in sessiz kontrolünde gerçekleşti. Hatta o nedenle İngilizler o dönem İngiltere'nin iki başlı tek bir millet olduğunu söylüyorlardı. O derece. Halbuki tersini düşünün. Yönetimdeki kişi bir kralsa onların eşlerinin yönetime ve orduya müdahale etmesi neredeyse evrensel olarak yasaktı. Yani bu cinsiyetçilik yönetimdeki başarılarını göstermek isteyen kadınların hanesine asimetrik bir savaş borcu yazıyor. Daha yakın tarihteki birçok savaşın yönetiminde de yine kadınlar vardı. Mesela İngiltere'nin ilk kadın başbakanı olan Margaret Thatcher'ı düşünün. Ona boşuna Demir Lady denmiyor. Thatcher 1982'de İngiltere'yi Falklands Savaşı'na sokarak Arjantin cruiser'ı Belgrano'yu batırma emri vererek ve savaşı kazanarak Falklands adalarını Arjantin'den geri almayı başarmıştı. Keza biraz da Thatcher'ın rüzgarıyla ülkemizde Demir Lady'liğe soyunan Tansu Çiller'i de hatırlatmadan geçemeyeceğim. O da Turgut Özal'ın ölümü sonrası onun görece başarılı giden diplomatik metotlarından hızla uzaklaşarak terör örgütü PKK'ya karşı çok sert operasyonlar başlatmış, Irak'taki Çelik Harekatı'na 35 bin askerimizi göndererek Kıbrıs Harekatı'ndan sonraki en büyük sınır ötesi operasyona imza atmış, Kardak krizinde bizi Yunanistan'la savaşın eşiğine getirmiş, Bosna'ya 1500 askerimizi göndermişti. Sadece 3 sene içinde. Benzer şekilde 1973 Yom Kippur Savaşı'nda İsrail ordularının başında Başbakan Golda Meir vardı. İsrail savaş başında ve sonunda bazı kazanımlar elde ettiyse de Mısır ve Suriye liderliğindeki Arap ordularına karşı beklendiği kadar belirgin bir üstünlük kuramayarak İsrail'in bölgedeki askeri baskınlığını zora sokmuştu. Hindistan'ın 1971'de Pakistan'la girdiği savaşta Hint ordularının başında Başbakan Indira Gandhi vardı. O savaş öylesine kritikti ki savaş sonucunda Doğu Pakistan Pakistan'dan koparak bugün Bangladeş olarak bildiğimiz ülkeye dönüştü. Ve tabii ki böyle bir konuda Çariçe 2. Katerina'dan bahsetmezsek olmaz. Özellikle de Rusya'nın batı sınırlarında spesifik olaraksa Osmanlı ile girdiği savaşları bir bir kazanarak Novorusya, Kırım, Ukrayna, Belarus, Litvanya ve Letonya veya o zamanki adıyla Kurşas'ı almayı başardı. Lehistan'ı parçalatarak Prusya ve Avusturya'ya böldü ve topraklarının bir kısmını Rusya'ya kattı. Her şey olup bittiğinde Rusya İmparatorluğu'nun toprakları 2. Katerina sayesinde yarım milyon kilometre kare genişledi. Hiç fena sayılmaz. Tabii günümüzdeki savaşlar 20. yüzyıl öncesi savaşlar gibi sayılmaz. Ama diplomaside bile bir dolu demir yumruk kadın lider bulmak mümkün. Mesela 2013'ten 2017'ye kadar Güney Kore'yi idare eden Park Geun-hye, Kuzey Kore'ye karşı takındığı agresif tavırla hafızalara işlemiş bir lider. Amerika'da Hillary Clinton başkan olmayı hiç başaramamış olsa da Dışişleri Bakanlığı sırasında askeri müdahaleleri savunmasıyla epey bir ün kazandı.
I want to be a president for all Americans.
Biliyorsunuz 2011'de Libya'daki müdahaleyi ve Suriyeli isyancıları silahlandırma fikrini iteleyen oydu. Hatta Amerikan tarihindeki kadın politikacılara şöyle bir baktığımızda işte Clinton olsun, Madeleine Albright olsun, Condoleezza Rice olsun, bunların ortalamada aynı pozisyonlardaki erkeklerden daha agresif politikaları desteklediğini görüyoruz. Tabii ki bunu objektif olarak ölçmek biraz zor ama kadın liderlerin tarihine bakıp da onların barış güvercinleri olduğunu söylememiz neredeyse imkansız. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yalnız bu bahsettiğim örneklerde ve istatistiklerde genel bir problem var. Sadece geçmişte değil, günümüzde de kadın liderler çok az sayıdalar ve dolayısıyla bu konuda elimizde var olan veriler erkeklerinki kadar yaygın ve genelleştirilebilir değil. Dahası yüzdeye vurulmuş istatistikler bu savaşların insanlık için gerçek anlamını gölgeliyor. Mesela evet, modern çağda yapılan çalışmalarda en azından bir askeri çatışmaya giren kadın lider oranının %36, erkek lider oranının ise %30 civarında olduğunu gösteriyor. Yani günümüzde de bir kadın lider agresyonu devam ediyor gibi gözüküyor. Ama aynı zamanda kadın liderlerin sayısı o kadar az ki o %36'lık çatışma oranı gerçekte sadece 13 askeri agresyona ve sadece bir savaşa karşılık geliyor. Halbuki erkeklerin o %30'luk oranını oluşturan tam 694 agresyon ve 86 savaş var. Yani erkekler bir nedenle daha az savaş yapıyorlarsa bile liderlik pozisyonlarını o kadar orantısız bir şekilde ellerinde tutuyorlar ki Nihayetinde insanlığa verdikleri zarar mutlak ölçekte çok daha büyük oluyor. Ama istatistiklerin gösterdiğini de göz ardı edemeyiz. Kadın liderler her ne sebeple olursa olsun sanıldığı kadar barışçıl dönemler yaratamıyorlar. Bu şaşırtıcı. Çünkü agresyonun, yani saldırganlığın biyolojisine baktığımızda tartışmaya hiç yer bırakmayan bir gerçekle karşılaşıyoruz. Doğada da insanlar arasında da erkekler kadınlardan fiziksel olarak daha agresifler. Bunu psikolojiden kriminolojiye, biyolojiden sosyolojiye ve tarihe kadar bilimin her dalında görüyoruz. Dünyanın sadece %50'sini oluşturmalarına rağmen vahşi suçların %90 kadarını erkekler işliyor. Bunu daha önceden erkek problemleriyle ilgili videoda zaten konuşmuştuk. Buradaki ana etmen de erkekleri kadınlardan biyolojik olarak ayırmak konusunda en güçlü hormonlardan biri olan testosteron gibi gözüküyor. Laboratuvarda yapılan çalışmalar fazla testosteronun agresyon ve baskınlık davranışlarıyla ilişkili olduğunu, impulsif ve risk alma davranışlarını arttırdığını gösteriyor. Buna ek olarak korku ve öfkeyle ilişkili beyin bölgesi olan amigdala da erkeklerde %11-12 civarı daha büyük. Relatif olarak baktığımızda bu oran birazcık daha düşüyor olsa da yine de erkeklerin beyninde bu konuda bir fark var gibi gözüküyor. Size daha önceden insanlar tek eşli mi çok eşli mi videosunda da anlattığım gibi dişilerle erkeklerin yavrulara yaptığı enerji katkısının orantısız olmasından ötürü evrimsel süreçte dişiler daha sıklıkla seçen taraf, erkeklerse daha sıklıkla seçilen ve dolayısıyla seçilmek için rekabet etmesi gereken taraf oluyor. Bu da erkekler arası agresyonun daha yüksek olmasına ve evrimsel anlamda pekiştirilmesine neden oluyor. Öte yandan yapılan çalışmalar kadınların empati ve sosyal hassasiyet konularında erkeklerden daha yüksek skorlar aldıklarını gösteriyor. Buna bağlı olarak risk almaktan daha sık kaçınıyorlar ve kendilerine abartılı bir güven besleme ihtimalleri daha düşük oluyor. Zaten kadınlar daha barışçıldır fikri de işte aslen bundan kaynaklanıyor. Eğer diğer bütün şartlar birebir eşit olsaydı, yani ekonomistlerin ceteris paribus dediği türden bir kıyaslama yapabiliyor olsaydık, evet, kadınların ortalamada daha barışçıl olmasını bekleyebilirdik. Ama bunu görmüyoruz. Neden? Ne oluyor da kadınların evrimsel barışçıllığı gücü ellerine geçirdiklerinde törpüleniyor, hatta kantarın topuzu aksi yönde kaçıyor? Cevap sosyoloji. Her şeyden önce kadın liderler erkek rakipleri tarafından kolay lokma olarak görülüyorlar. Dolayısıyla çatışmaların içine çekilme ve savaşlara sürüklenme ihtimalleri görece daha yüksek oluyor. Mesela bir kadının herhangi bir şeyi yönetmesine asla izin verilmemelidir lafıyla bilinen 2. Frederick, Habsburg Krallığı'nın 23 yaşındaki Arşidüşes Maria Theresa'ya kaldığını duyunca hedefi kolay lokma olarak görerek 3 ay içinde mineralce zengin Silisya'yı işgal ederek Avusturya'ya savaş açtı. Kadıncağız kendini bir anda Prusya, Fransa, Bavarya ve İspanya ile savaşın ortasında buldu ve tam 8 yıl boyunca bunlarla uğraştı. Thatcher'ın Arjantin'e karşı zaferinin sebeplerinden biri de aslında Arjantin'deki askeri juntanın bir kadın liderin savaşa girmeye korkacağını düşünmesiydi. Junta lideri Leopoldo Galtieri mağlubiyet sonrasındaki bir röportajında Thatcher'dan böylesine orantısız bir cevap beklemediğini itiraf etmişti. Bu örüntü tarih boyunca kendini tekrar etti ve etmeye de devam ediyor. İkincisi, kadınlar daha çok savaşmak istedikleri için değil, bir kadın olarak kararlılıklarına yönelik kuşkuları susturmanın en etkili yolunu katı bir tavır takınmakta gördükleri için savaşa daha kolay sarılıyorlar. Çünkü kadınların bir ultimatom verdikten sonra diplomasi amacıyla ondan geri adım atmaları halinde oy verenlerden aldıkları tepki erkeklerinkinden çok daha sert oluyor. Hatta bizdeki hani Ayşe tatile çıksın kodu gibi Amerikan siyasetinde de Nixon'ın Çin'e gidişi diye bir tabir var. Katı anti-komünist retoriğiyle meşhur olan Richard Nixon başkanlığı boyunca komünist Çin'e ana avrat sayıp sövmesine rağmen sonunda Çin'e tıpış tıpış gidip onlarla barış imzaladı. O zamana kadar ki o komünizm karşıtı atış tutuşları sayesinde bu U dönüşü ona pek de pahalıya mal olmadı. Aynısını bir kadın lider yapacak olsaydı kıyamet kopar, bu tip bir yenilgiyi kadın liderin kadınlığının zaaflarına bağlayanlardan önümüzü göremezdik. Hem Amerika'da hem de diğer ülkelerde yapılan anketlerde bunu aynen gösteriyor. Neredeyse her toplumda askeriye ve savunma konularının kadınlara değil erkeklere bırakılması gerektiğini düşünenlerin sayısı çok daha fazla. Haliyle böylesi bir ön yargıyla yüzleşen kadınlar düşmanların sergilediği agresyona sert bir cevap vermezlerse hali hazırda güvenliği sağlamaktan aciz olduğunu düşünen oy verenler tarafından erkek liderlere nazaran çok daha katı bir şekilde cezalandırılıyorlar veya en azından bundan ekstra endişe duyarak daha sert kararlar almak zorunda kalıyorlar. Düşünsenize, Amerikan tarihinin ilk kadın başkan yardımcısı adayı olan Geraldine Ferraro'ya 1984 yılında Sovyetlerin kendisinin bir kadın olmasını kötüye kullanmasını nasıl engelleyeceği sorulmuştu. Sanki erkeklerin o azgın erkekliği kötüye kullanılamazmış gibi. Keza 2016'da Hillary Clinton'ın başkanlık kampanyası sırasında durmadan ve demokratların en azından dışarıdan gözüken kampanya mesajlarıyla örtüşmeyen bir agresiflikte ordu vurgusu yapması da aslında bunun bir uzantısı.
Fact check check in real time. Last time, the first millions more fact checking because, you know, it is.
Gerçi dediğim gibi Clinton Dışişleri Bakanlığı zamanında da pek barışçıl biri sayılmazdı. Üçüncüsü, bu sosyolojik eşitsizlik istatistiki bir sapmaya da sebep oluyor ve o nedenle de biyolojiyle kültür arasında bir uyumsuzluk oluşuyor.
Şöyle düşünün. Böylesi bir atmosferde gücü eline alan kadınların ortalama bir kadını yansıttığını düşünmek asla doğru olmaz. Böylesine aşırı rekabetçi ve ataerkil bir arenada erkek rakiplerini ekarte etmeyi başaran kadınların güce daha düşkün, aşırı hırslı, aşırı kalın derili ve gerektiğinde politik rekabete girmekten kaçınmayacak bir psikolojik profilde olması çok daha olası. Bu biyolojik olarak kadınların ortalamasında gördüğümüzden görece uzak. İşte bu da kadın lider istatistiklerinde erkek lider istatistiklerine nazaran çok kritik bir veri yanlılığı yaratıyor. Yani kadın liderlerin kadınların ortalamasını temsil etme miktarı erkek liderlerin erkeklerin ortalamasını temsil etme miktarından çok daha düşük oluyor. Dördüncüsü, unutmamak lazım ki devlet başkanı pozisyonundaki kişi bir kadın olsa bile o kadın liderin altında görev alan danışmanlar, bakanlar ve generaller yine çoğunlukla erkek oluyorlar ve bunların saldırganlık durumu ve dolayısıyla o kadın lidere verdikleri tavsiyeler kadın liderlerin aldıkları kararlarda direkt bir etkiye sahip oluyor. O nedenle de sadece en tepedeki liderin kadınlığına bakarak kadınların döneminde çıkan savaşların sebebinin kadınların biyolojisi veya psikolojisi olduğunu söylemek çok zor. İşte böyle. Tabii ki daha bu konuda konuşulması gereken çok fazla şey var. Ama bunlar genel bir çerçeve sunmuştur diye ümit ediyorum. Anlayacağınız bizim videolarda hep gördüğümüz gibi bu konuda da biyolojik, psikolojik ve sosyolojik faktörler hep bir araya gelerek nihai sonucu belirliyorlar. Ve yanlış anlaşılmasın. Bunların hiçbiri kadın liderlerin barışçıl olamayacağı anlamına gelmiyor. Mesela Yeni Zelanda Başbakanı Jacinda Ardern 2020 yılında Yeni Zelanda ordusunu Irak'tan tamamen çekerek tam 6 yıl boyunca son derece barışçıl bir liderlik sergiledi. 12 yıl boyunca Liberya'yı yöneten Ellen Johnson Sirleaf ülkeyi iç savaştan çıkarıp stabil bir demokrasiye dönüştürdü. 10 yıllar sonra dış yatırımı ülkeye çekmeyi başardı. Hatta bu çabaları sayesinde 2011'de Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Finlandiya'yı 12 sene boyunca yöneten Tarja Halonen ülkesinin NATO'ya katılmasına ayak direyerek askeri anlamda nötr bir pozisyonda kalmasını sağladı. Ülke güvenliği meselelerinde demir yumruk gibi davranmayarak parlamenter çözümü önceledi. Norveç, İzlanda, İrlanda gibi ülkelerde son derece barışçıl kadın liderler tarafından yönetildiler. Yani kadınlar politik arenada daha çok kabul görüp kadın liderler normalleştikçe görece barışçıl olan biyoloji ve psikolojilerinin ortaya çıkması da giderek daha mümkün oluyor. Keza bu anlattıklarım tabii ki bütün erkek liderlerin kan isteyen canavarlar olduğu anlamına da gelmiyor. İnsanlık tarihindeki en büyük barış anlaşmalarının ve en kritik savaştan kaçınmaların çelik gibi sinirlere sahip erkekler tarafından yapıldığı asla unutulmamalı. Bunun binlerce örneği var tabii ama yanlış bir karar alması halinde bütün gezegeni yok edebilecek bir nükleer savaşı başlatabilecek olan Stanislav Petrov'un Sovyetlerin yerle bir olması pahasına önündeki ekipmanların uyarılarını sorgulama cesareti göstermesinin muhtemelen hepimizin hayatını kurtardığını size daha önce anlatmıştım. Asla unutmayın. Özetle önemli olan şunu anlamak. Kadın bir lider barışın garantisi olmadığı gibi erkek bir lider de savaşın garantisi değil. Olay farklı perspektiflere sahip olabilecek donanımlı her kişiye çeşitli yönetim kademelerinde yer vermekte. İnsanları cinsiyetleri, dinleri, dilleri, cinsel yönelimleri, deri renkleri gibi alakasız faktörler nedeniyle ötekileştirmeden, bunlarla ilgili basmakalıp yargılara saplanıp kalmadan, özellikle de hepimizi ilgilendiren konularda insanların son derece çeşitli olabilecek fikirlerine, bilgilerine ve donanımlarına odaklanarak karşı karşıya kaldığımız savaş ve agresyon gibi zorlu süreçleri akılcı, bilime dayalı ve rasyonel bir şekilde yürütebilmekte. İnsan biyolojisinin de, psikolojisinin de, sosyolojisinin de son derece karmaşık meseleler olduğunu, dolayısıyla bu karmaşıklıktan doğan sorunların çözümlerinin de asla basit olamayacağını anlamakta. Şunu bir öğrenebilsek toplumsal problemlerimizi çözmeye ve barışa bir o kadar yaklaşacağız diye düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yeni açtığımız sosyal bilimler listesine göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.